Shit high. Oh, I'ma light the shit up.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime abi. Bugün sizinle evrenin en gereksiz skin'i olan Lee Sin'in kostümü normal sunuculara da geldi. Onu da bir video çekeyim dedim. Pingsiz halde pinkliyken çektiydim zaten. Montağımızı, cartımızı, curtumuzu koyduyduk. Yani dünyanın gerçekten en gereksiz skin'i olan Lee Sin'in yeni kostümüyle sizlerleyim.
Abi kadın doğru söylüyor.
Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Seven olur, sevmeyen olmaz.
Ne diyorum lan ben, hadi bay bay.
Seven olur, sevmeyen olur. Kostümü zaten az çok gösterdiydim lan, oradan biri çıktı bu arada. Twitch mi çıktı, bir şey oldu. Twitch Jungle rakipte bak, gene bir Twitch Jungle vakası. Ama öldü de bir iki kere kesebilirsem oyuna küstürürüm onu. Bu el montag itemi kasılır. Karşı takım bayağı kırılgan. Darius saymazsak montag itemiyle iş yapabiliriz bu el. Twitch top lane'de gözüktü daha. Direkt Twitch'in blue'suna gidiyorum direkt. Direkt Twitch'in blue'suna gidelim. Smite'ımızı atmayalım. Blue'sunu çalalım adamın. Gel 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 ısımcığım gel. Kes şu iti. Öyle her kuşun eti yenmez ısımcağızlar. Rakip takımın jungle'ı neredeymiş? Çok iyi kontrol edeceksiniz. Şunu da çalalım gelmişken buraya kadar. Tamam, bunu da çaldım. Bir görüş atalım bir de nerede olduğunu öğrenmek için. Daha nerede olduğu da çıktı piyasaya. 2 level daha. Böyle ayağını denk al. Ümidi de almış yanına geliyor bak. Böyle nerede olduğunu ben görüyorum ısımcığım senin, sen merak etme. Yat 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 yat. Hadi la bir double atacak bir şey. Double atacak bir şey bir gelseydi kurtulurdum bu arada oradan. Twitch top da olabilir. Şurada arkalarına takılacağım bu adamın. Getir beri, getir beri. Oğlum baitle baitle kulenin altından işte. Bu kadar basit. Hemen bak orada çıkıpsaydım kule altına kaçar giderdi adam. Çıkmadım. Ey bizim adam kesti de öldü onu. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Adamla her karşılaştığım 1v1 pozisyonunda kendimi çektirtmeseydim güzel olacaktı da şöyle kaçabilirim belki.
Twitch'e ölem diye uğraştım. Darius'un ne işi var kanka orada? Darius ne yapıyor ya? Çok güzel öne geçecektik. Adamı orada kesebilseydik. Twitch'i 1 vs 1'de nerede görsem keserim abi de. Takımı kurtarıyor adam mı? Vallahi kurtarıyor takımı. Ben Twitch jungle oynayacağım. Darius'um gelip de beni kurtarmaz orada. Bu adam keser. Bir kessek ikisini de keseriz tahminimce. Oo. Çok güzel, çok güzel. Bir an minyon blok yedim ama totem olduğu için kill aldım. Yuumi'nin alması hiç önemli değil. Ben 2 kill aldım oradan. 10 numara. Kostüm de değişik değişik sesler çıkarıyor. Boing boing diye. Şöyle bir kat ormanımızı dönelim. Ta orman dönmeye birazdan başlayacağım. Skorumuz pek iyi değil. İç açıcı değil skorumuz. Ama Twitch'i ormanda yakalayıp yakalayıp kesebilirim yani ormanda denk getirebilirsem. Adam beni kesecek la. Vallahi herif beni kese yazdı. Twitch'i kesmişten bizim adam Twitch'i kesmiş. Kata ignite attı herhalde bana. Kata önüne atladı. Bu E attı da bana Q'nun önüne düştü herif. Neyse gene Word adamı kestirdik. Yat yat yat, kavanı bile kaldırma. Hiç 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 o kavacını kaldırma. Skoru toplayacağız bu arada. Bunları toplarız biz. Bir iki tem alacağız zaten. Twitch bir gelse şuradan la. Bu adamın hep ultisi var vay. Pires herhalde onun götünden ayrılma abi. Çattan verdik ya bir de. Kavayı yersin yani. Kavayı yersin. Hayır bir de adamın çarpmadan oradan geçişi. Çarpsa 2'de 2. Çok unlucky ya. Aşırı unlucky ama sıkıntı yok ya. Kostümün cenabetliği diyelim. Yat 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 yat, kavanı bile kaldırma. Öyle gelirsen. Hataya baksa tüm bota tek atıyor adam. Yok, kaçılamaz bu kombodan kaçılamaz da. Dükş. Adam kill alamadı diye flash atıyor.
Çok da yarağımda. Bak sikimde de demiyorum. Çok da yarağımda.
Bilerek de çalmadım ha. Çalacak olsam alalım kill'i cart çurt derdim.
Yat amcaoğlu yat, kavanı bile kaldırma. Yani sakin oynayacaksın. Kill'i her türlü alırsın. 1 vs 1'de çok güçlüyüz dediydim. Tamam, yat amcaoğlu. Drake'ler almayı sevmem abi ya. Ben alametçiyim. Geç alındıysa yani o Drake alasım gelmiyor. Bir de gidelim, bir olaylar var orada. Dahil olalım. Niye SS atıp duruyor ben anlamadım ki. Bak ağladığın kadar var mıyım Shin? Flash milash attı demin kill alamadım diye. Takım uyuyor diğer adam. Top lane'de ölme kanka, baron alıyoruz. Ölme. Hep kendileri haklı ya. Herkese neyisini biliyor bu oyunda. Twitch yok, Dari yok. İkisi botta. Aha. Böyle beline dekmeyi çaktım daha görürsün. Ulti bile attırtmam ben sana. Ultim yedi. CDR'ın faydaları. Tamam, o kill de ben aldım. Gayet iyi oldu.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട്.
Adamın oraya atacağı belli bir şey. Niye böyle bir şey yapıyorsam ben de. <laughs> Top gibi oynarlar adam böyle. Geber geber geber, kavanı bile kaldırma diyorum. İkimizi de kesince gelen pişmanlık hissi olacak, iyi izle. Biraz geri çekelim. Ulan farmlara bak, döndü bize, hiç ileri dönme yani. Ben kendim bait'ten de bizim adam keser. Zorla kestik kanka, bu ne? 2 level adamın bu kadar güçlü olması, tank olması normal mi ya? Tamam, bana gelmedi, sıkıntı yok. Topa bir gank daha patladı. Adam çok ileride oynar ciddi ciddi.
Ha, bir kill de ben aldım, gayet güzel. Abi ölme adam ya, çok tank. Şunu kes kanka şunu. Flash attı. Bizim adam öldü herhalde. Oy. W'm var. Oy ya. Öldü gemme mecbur öldü kısımcağızlarım. İnceden free aldık. 3 kül, 3 kül, 3 tane sigara külü free aldık agam. Gayet worth. Topa bir gank daha deneyelim. Adam zaten koşarak dalar bizikine şimdi büyük ihtimal aynen. Kanka kararımı aldım ya. Ben biraz vurarım yani sana. Öyle ilk baştaki tanklığın yoktur sanırım yani. Ben öyle sanıyorum. Lan bu ne? Tamam, adamın ultisini aldık. Wortingen Streise. Bu arada Montagül Fesfat'la adamlara yetişebilirim diye tahmin ediyorum. Tamam, geçtim şuradan. Yakalandık. Tamam, Lux'un ultisini aldık. Bir base koyalım şurada. Yetmezlerse devam ederim ama. Bayağı iyi, bayağı iyi oynadık burayı. Çarptı da o zıplamadı sadece. Kararman patladık. Bir kill de ben alan kanka. 2 kill aldın, yetmiyor mu? Botu domine ettik. Bir de bir kere gank attık. Onun da faydası dokundu. Ama adam ultisini kullandı. Ben bu oradan cayradak düşerim gari. Tamam, flash'ımı kullandım da. Anacını sattığımın Lux'u. Bütün Lux'lardan nefret ediyorum. Bütün.
クシナに少し似てるかな、この子。
Evrendeki bütün Lux'lardan nefret ediyorum benim manita hariç. Lux oynayan herkesten nefret ediyorum. Ah be, o Q tutsaydı iyiydi. Ultim geri geldi bu arada. Direkt hızlısından bir insek attım. Arkasına geçtiğim bile hissedilmeyecek derecedeydi ama adam flash attı kaçtı. Zız dedirttim, şöyle dümdüz geçirdim. Bu da antrenman modundaki gösterdiğim timing ile alakalıydı. Videoyu izlemediyseniz hemen geçin orayı izlemeye.
Oy ya. Kaçtı gitti adam ya. Muay Thai'da falan oynarken direkt montağa kalkışıyorum. Direkt direkt. Oo, bizim adam nişlere. Bizim adam ne yaptı orada? Bizim adamı feda ettik. Gelen giden yok yardıma ya. Bizim adam AFK mı? Bağlantısı kopmuş adamın. İyi bari Q oradan denk geldi de kestim adamı. Yuumi dışarı çıktı ve içeri giremedi. İçimden can basmaya devam edebilirdi bence.
Amına koduğumun piçi senin. He?
Dış.
He?
Yasuo bura gel. Gayet güzel abi. Adamları yok ettik. Takıma sonradan iyi geldik. Ya abi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kostümü beğendiniz beğenmediniz bir de yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。